Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Sizlere Silaturkoglu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni, en özel ve en güzel paylaşımları sunmaya devam ediyorum. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Eğer sizler de Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu birbirlerine yakıştırıyorsanız yorumlar kısmında düşündüklerinizi yazmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.